Sen ne yaptığını sanıyorsun Aslı? Çocuk oyuncağı mı bu? Köprüleri yakmak bu kadar mı kolay?
Asıl siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Bunu istemediniz mi zaten siz? Ya ben size inandım ya güvendim.
Ben de sana inandım.
O yüzden mi peşime adam taktınız? O yüzden mi benimle konuşmadan önce oğlunuza şikayet ettiniz? Ya üzerime kapı kilitlemek ne demek ya? Ya ne demek kapı kilitlemek? Biz sizin yüzünüzden bu haldeyiz. O yüzden bana üzülmüş numarası falan da yapmayın.
Melek gibi oğlumu delirttiniz. Bütün iyi niyetimi suistimal edip şimdi bir de beni mi suçluyorsun? Ya başta bütün yaptıklarını saflık dedim, çocukluk dedim ama en son yaptığın bebeği babasına sormadan aldırmayı düşünebilmek.
Ben ne yapmışım ki size bundan başka? Ben annemin kızı olmak dışında size ne yanlışım oldu? Siz Mehmet'in yanında beni resmen tehdit ettiniz. Ben bu yaşadıklarıma gerçekten inanamıyorum ya. Ben annemin sizin hakkında düşündüklerinde haklı çıkacağını hiç düşünmemiştim Seher Hanım.